Arkadaşlar merhaba, CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Eğitim serimize devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet dostlar, bugünkü videomuzun konusu kripto para dünyasında bilmemiz gereken 25 terim. İlk olarak coin ve token kavramları var. Dostlar, bir proje eğer, yani şimdi duydunuz diyelim ki proje duydunuz, işte Ethereum piyasaya yeni girdiniz yani. Ethereum, bu Ethereum'un kendi ağı varsa, kendi blockchain zinciri varsa Ethereum bir coin'dir. Coin'i bu şekilde açıklayabiliriz. Yani kendi blockchain'i, kendi ağı bulunan projeler coin'dir. Token ise kendi ağı, kendi blockchain'i bulunmayan farklı blockchain'ler üzerine inşa edilen projelerdir. Mesela Binance Smart Chain ağında Cake token var. Cake bir token'dır. Fakat BNB kendi ağına sahip, Binance Smart Chain ağına sahip BNB bir coin'dir. Coin ve token kavramlarını bu şekilde açıklayabiliriz. ATH ve ATL kavramlarına gelecek olursak, ATH bir coin'in veya token'ın şimdiye kadar gördüğü en yüksek değer demek. ATL de tam tersi, all time low, şimdiye kadar gördüğü en düşük değer. Bir coin'in veya token'ın ATH ve ATL değerlerine CoinMarketCap'ten ulaşabiliriz. Kolay bir şekilde hemen onu göstereyim sizlere. CoinMarketCap'e geldik. Buradan hangi coin'e bakalım? BNB'ye bakalım mesela. BNB'ye tıkladıktan sonra aşağıya doğru kaydırıyoruz. Burada BNB fiyat istatistikleri olacak burada, evet. Biraz daha aşağı inip daha fazla göster diyoruz. Ve all time high. Bakın ATH değeri, ATH baş harfleri 690 doları görmüş en fazla BNB. O da 2021 10 Mayıs'ta. Aynı şekilde ATL değeri gördüğü en düşük değerde hemen altında yazıyor. Neredeyse 10 sente kadar düşmüş. Arbitrajla devam edelim. Arbitraj temel manada şu şekilde açıklanabilir. Diyelim ki bir coin var. A borsasında 20 sent, B borsasında 25 sent. Siz bu coin'i A borsasından 20 sente alıp B borsasında 25 sente sattığınız zaman siz arbitraj yapmış oluyorsunuz. Arbitrajın kısacası olayı bu arkadaşlar.
Önümüzde FUD, FOMO, fork, halving ve hodl kavramları var. FUD'la devam edelim. Dostlar, FUD kelime olarak İngilizce korku, belirsizlik ve şüphe kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor. Zaten buradan nasıl bir kavram olduğunu biraz anlamışsınızdır. Mesela bir coin veya token hakkında FUD çıktı diye duymuşsunuzdur. FUD dediğimiz şey orada çıkan şey bir kötü haber. Genel olarak abartılı veya sahte haber oluyor bunlar. O coin'i veya token'ı genelde manipüle etmek için çıkartılmış oluyor. Piyasayı da manipüle etmek için FUD'lar çıkartılabiliyor mesela SEC tarafından. FUD kavramını böyle diyebiliriz. FOMO'ya geldiğimizde ise FOMO da kelime olarak kaçırma korkusu manasına gelir. Şöyle örneklendirelim. Mesela bir coin veya token çok büyük bir yükseliş yaptı. %1000, %500 veya. Siz bunu gördünüz, içinizde bir his oluştu. Yani yükseliyor, ben bunu kaçıracağım gibisinden ve gidip o coin'i aldınız. Normalde sakin davransanız, mesela o duyguya kapılmasanız gidip onu almazsınız. Zaten yükselmiş çünkü. Fakat bu kaçırma korkusu dediğimiz olaya yakalandığınız anda, yani FOMOlandınız ve gittiniz onu aldınız. Maalesef sonu kötü bitiyor. Büyük ihtimalle oradan çakılıyor. FOMO'ya da böyle diyebiliriz. FOMO tehlikeli bir şeydir. Çok çok dikkat edelim. Fork'a gelecek olursak, fork bir coin'in ekibinin içindeki anlaşmazlıklardan dolayı olabilir veyahut bir hacklenme vakasından dolayı da olabilir. Ekibin içindeki anlaşmazlık meselesi şu şekilde. Mesela ekibin bir tarafı diyor ki blok zincirin bu protokolünü veya işte bu temel kuralını değiştirelim diyor. Diğer taraf ise böyle kalmasını savunuyor. Değiştirilmesini savunan taraf kodlarda değişikliğe gidiyor ve burada farklı bir fork oluşuyor. Yani bunu şöyle örneklendireyim. Bitcoin Cash var mesela, görmüşsünüzdür. Bitcoin Cash Bitcoin'in fork'u. Yani Bitcoin orada çatallanıyor. Bitcoin de yoluna devam ediyor. Bitcoin Cash de yoluna devam ediyor. Fakat Bitcoin Cash Bitcoin'in fork'u olmuş oluyor. Bu mesele böyle. Halving'le devam edelim. Dostlar, halving'in kelime manası yarılanma diyebiliriz. Madenciliğe olan, yani madencilikle üretilen kripto paralarda madencilerin blok başına aldıkları ödülü var ya, o ödülün belirli periyotlarla, belirli zaman aralığı ile yarıya düşürülmesine halving diyoruz. Mesela bir örnekle gidelim yine. Bitcoin halvingi diye duymuşsunuzdur mutlaka. Bitcoin halvingi nedir? Bitcoin madencilikle üretildiği için bir halvingi vardır. Bitcoin her 4 yılda bir halvinge uğrar ve madencilerin blok başına aldığı ödül yarıya düşer. Halving'i bu şekilde açıklayabiliriz. Hodl ise hold kelimesinden geliyor İngilizce. Hold tutmak demek.
Bu nasıl hodl'a dönmüş peki? Şu şekilde, bu 2013-2014 yıllarında bir tane kripto para forumunda birisi holding yazacakken hotlink yazıyor. Yani bir kelime hatası yapıyor. Ondan sonra o zamandan beri kripto dünyasında hold yerine hodl deniyor. Bu hodl özünde bir yatırım stratejisidir. Peki nasıl bir yatırım stratejisi? Şu şekilde. Elinizdeki, yani portföyünüzdeki varlıkları böyle yükselişlere, düşüşlere bakmadan uzun vadeli olarak elinizde tutarak hodl yapmış oluyorsunuz. Bu stratejiyi uygulamış oluyorsunuz. Hodl'ı da bu şekilde açıklayabiliriz. Evet, pump dump'la devam ediyoruz. Pump ve dump nedir? Pump yükseliş, dump da düşüş manasına gelebilir fakat normal yükselişler ve düşüşler değil. Sağlıksız aşırı bir yükseliş pump'tır. Bu pump'ı bir grup organize edebilir. Veyahut kimden gördünüz? Elon Musk'tan mesela Dogecoin yazıyor. Dogecoin bir anda yükseliyor. Fakat bildiğiniz üzere yükselişi gibi düşüşü de sert oluyor. Bu pump ve dump'tır. Manipülasyonlar sonucu oluşur genelde. Önünüze mutlaka düşmüştür kripto ile uğraşıyorsanız. Bazı Telegram kanalları var. Bu Telegram kanallarında dolandırıcı insanlar, yani bunlar belli bir kitleyi oraya topluyorlar ve rastgele böyle hacmi düşük bir coin ismi veya token ismi veriyorlar. Sonra bu token aniden yükseliyor. Belli bir sınıra geldiğinde o kanalın sahipleri orada malı sizin üzerinize boşaltıyor. Satış yapıyorlar ve bundan sonra da dump oluyor. Yani coin çakılıyor. Pump dump kavramlarını bu şekilde açıklayabiliriz. Sağlıksız bir şekilde, aşırı bir şekilde yükselişler pump, düşüşler ise dump'tır. Hemen bir örnek de göstereyim sizlere, bir pump dump örneği. Mesela burada BYC diye bir token. Adam gitmiş, yani dostlar böyle bir token oluşturmak çok basit. Bu dolandırıcılar için özellikle biliyorlar zaten bu işi. Gitmiş adam BYC diye bir token yaptırmış mesela. PancakeSwap'ta sanırsam bu öyle gözüküyor. PancakeSwap'a eklemiş. Merkeziyetsiz borsa PancakeSwap. Yakında onun da videosunu çekeceğiz. Ondan sonra Telegram'da bunu insanlara demiş ki alın demiş. İnsanlar almış. Bu mal yükselmiş. Görüyorsunuz kaç kat yapmış. Yani 3 centten 40 sente yükselmiş. Ondan sonra 40 centten adam satmaya başlamış. İnsanların üzerine satmış. Pump dump bu şekilde. O yüzden bu tip Telegram'daki gruplardan falan mutlaka uzak durun, aman diyeyim. Shitcoin'e bakalım. Shitcoin bir amaca yönelik çıkarılmamış olan veya böyle ortada çalışan, değer üreten bir ürünü olmayan ya da gerçek bir değeri olmadığına inanılan altcoin'ler için kullanılan aşağılayıcı bir ifadedir diyebiliriz. Ayı ve boğa kavramları nelerdir? Dostlar, ayı düşüşü gördüğünüz gibi, boğa da yükselişi temsil eder.
Bunlar trendtir aslında, yani fiyat trendi, boğa yükseliş trendidir, ayı düşüş trendidir. Mesela bearish, bullish bunları duymuşsunuzdur. Bir token veyahut coin için bullish diyorlardır. Yani yükselmeye meyilli, alıcısı kuvvetli demektir. Mesela Bitcoin üzerinden bu trendlere bakalım. Biz şu anda bir ayı trendindeyiz mesela. Ne zamandan beri? Pazartesi 8 Kasım 2021'den beri 69.000 dolardan başlayan bir düşüş var. O zamandan beri düşüyoruz. Ara yükselişler olsa da ana trend düşüş üzerinde görüyorsunuz. Mesela boğa trendine bakalım. 9 Mart 2020'de boğa trendi başlamış diyebiliriz. 3800 dolarlardan Bitcoin başlamış yükselmeye, 69.000'e kadar gelmiş. Yani boğa ve ayı kavramlarını da bu şekilde ifade edebiliriz. Yükseliş ve düşüş trendleri diyerek. Airdrop'a gelelim dostlar. Airdrop projeler için bir pazarlama yöntemidir aslında. Yani genelde yeni bir kripto para çıkaracak olan projeler o coin'in, o kripto paranın arzının bir kısmını kullanıcılara ücretsiz olarak dağıtıyor. Tabi belli görevler karşılığında. Nasıl görevler bunlar? Mesela adam diyor ki o coin'i çıkartacak olan ekip duyuru yapıyor. Diyor ki gel diyor benim Telegram gruplarıma katıl diyor. Sosyal medya hesaplarımı takip et diyor. Bir de şu tweet'i gönder diyor. Ondan sonra gel bu formu doldur diyor. Ben bunları yaptım diye bize bunu kanıtla diyor. Biz sana işte ücretsiz olarak coin'den göndereceğiz diyor. Bu airdrop oluyor. Bu şekilde bu proje ne elde ediyor? Hem tanınırlığını arttırmış oluyor hem de coin'ini tutan kişi sayısını, cüzdan sayısını yani holder'larını artırmış oluyor. Bu airdrop yöntemlerinden birisi. Bunun farklı çeşitleri de var. Ondan sonra testnetler var. Ama genel olarak airdrop kavramı budur. CEX ve DEX'lere bakalım. CEX dediğimiz olay merkezi kripto para borsaları demek. Kripto paralar ve fiat paraların karşılıklı alım satımının yapılabildiği, fiat para derken burada dolar, euro, Türk lirası bunlardan bahsediyoruz. Yapılabildiği merkezi yani bir kişi ya da kuruluşun tam kontrol yetkisine sahip olduğu borsalardır. Bunlara örnek olarak işte Binance, Bitstamp, Kraken, CoinV bunları söyleyebiliriz. DEX'ler ise merkezi yönetimi olmayan, kimse tarafından yönetilmeyen borsalardır. Bunlar CEX'lere nispeten siber saldırılara falan daha dayanıklı oluyorlar. Bir de sektöre yönelik düzenlemelerden yani hükümetlerin aldığı düzenlemelerden falan daha az etkilenirler CEX'lere nispeten. Bu şekilde avantajları vardır. Balina kavramı şöyle bir şey. Bunu mesela Bitcoin özelinde inceleyelim.
Bitcoin balinası nedir? Elinde çok çok yüklü miktarda Bitcoin bulunduran cüzdan, şahıs, buna balina denir. Yani bunun ölçütü nedir derseniz mesela bu adam cüzdandakileri satarsa mesela Bitcoin'in fiyatını oynatabilir mesela, etkiler. Bu derecede bir mal varlığı var adamın elinde. Bu adama balina diyebiliriz. Ölçüt olarak bunu alabiliriz. Yani hangi token derseniz mesela A token'ı, A token'ın elinde benim elimde arzın %5'i var diyelim. Yani ben bu token'ın balinasıyım. Ben bunu satarsam token'ın fiyatı oynar. Yani balina kavramını bu şekilde açıklayabiliriz. Market cap ve total market cap kavramlarına bakalım. Dostlar, market cap bir kripto paranın güncel fiyatı ile dolaşımdaki arz miktarının çarpımı ile hesaplanır. Hemen şöyle bir örnek göstereyim, daha aklınıza daha iyi yatacak. Mesela buradan Monero, evet, CoinMarketCap'ten Monero'ya geldim. Monero'nun şu anki fiyatı 136 dolar. Dolaşımda kaç adet Monero var şu anda? 18 milyon küsür tane Monero var. Bu dolaşımdaki arzı ile 136 doları fiyatını çarptığımız zaman bize market cap'ini veriyor. Market değeri yani 2 milyar, 2,5 milyar dolar civarı bir market değeri var Monero'nun. Ondan sonra total market cap. Total market cap'te bu kripto para piyasası özelinde tüm kripto paraların piyasa değerlerinin toplamıdır. Yani Monero'nun piyasa değeri 2,5 milyar dolardı ya. Monero bütün kripto paraların piyasa değerlerinin toplamı total market cap'i verir bize. Onu da hemen şuradan göstereyim. TradingView'dan total yazarak bulabilirsiniz bunu. Şu şekilde total yazacaksınız. Bu toplam market değerini veriyor. Şu anda mesela 1 trilyon dolardan biraz fazla bir market değeri var kripto paraların toplamının. Zirvesi de kaç? 3 trilyon dolar civarı bir şey olmuş. Stabil coin kavramına gelelim. Stabil coinler genelde değeri başka bir fiat para birimine veyahut altın gibi değerli bir varlığa sabitlenmiş kripto paralardır. Hemen bir iki örnek göstereyim stabil coinlerden. Mesela USDC. Bakın 1 dolara sabitlenmiş. Aynı şekilde Tether USDT. Bu da 1 dolara sabitlenmiş. Bu en büyük stabil kripto paradır bu arada Tether USDT. Ondan sonra hemen bir tane daha gösterelim, yeterli. Boost. Binance USD. Gördüğünüz gibi bu da sabitlenmiş dolara. Ondan sonra devam edelim.
Satoshi kavramı. Satoshi Bitcoin'in en düşük birimidir. Yani liranın kuruşu, doların senti gibi düşünebilirsiniz. Fakat bir Satoshi Bitcoin'in 100 milyonda birine eşittir. Bu Satoshi adlandırması da Bitcoin'in white paper'ını yayınlayan anonim isim Satoshi Nakamoto'ya ithafen yapılmıştır. ICO'ya gelecek olursak, ICO kripto para projelerinin halktan yatırım toplayıp karşılığında coin veyahut token satmaları olayıdır. Yani bir bakıma halka arzlara benzetebilirsiniz. NFT'ye gelelim. NFT, blok zincir teknolojisi kullanılarak üretilen, başka bir eşi bulunmayan, kopyalanamayan eşsiz dijital varlıklardır diyebiliriz. Farklı blockchain ağlarında çıkartılabilir. Ethereum üzerinde de üretiliyor NFT'ler. Polygon ağı üzerinde de NFT üretilebilir. NFT bu şekildeydi. KYC, Know Your Customer, yani müşterini tanı anlamına geliyor. KYC yasal düzenlemeler nedeniyle projelerin veya borsaların, merkezi borsaların tabi, müşterilerinden ve kullanıcılarından kimliklerini doğrulamalarını istediği süreçtir. Bu kimlik doğrulaması da genelde pasaport da kullandırtabiliyorlar veyahut normal kimlik kartınızı da kullandırtabiliyorlar. Hem onların resimlerini istiyorlar hem de sizin selfie'nizi istiyorlar. Bu şekilde kimlik doğrulamanızı yapıyorlar. KYC'yi de bu şekilde anlatabiliriz. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize de çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir konu varsa veyahut sormak istediğiniz bir soru varsa mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Bu tip videoların içeriklerine devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.